Herkese merhaba. Bugün sizinle İhsan Oktay Anar'ın Suskunlar kitabı hakkında biraz konuşmak istiyorum. Gerçi bu kitap hakkında konuşmak biraz zor. Çok derinlikli, hakkında konuşulacak çok fazla şey olan bir kitap. Ama elimden geldiğince biraz bahsetmek, okumayanları biraz teşvik etmek, okuyanlara da kendi yorumlarım ve öğrendiklerimle ilgili bir paylaşım yapmak istedim. İhsan Oktay Anar, Yozgat doğumlu bir yazar. Babası memur. İstanbul'dan İzmir'e taşınıyorlar. Orada lisede okurken okuldan atılıyor ve daha sonra akşam lisesinde devam ediyor. Daha sonra Ege Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü kazanıyor. Burada okuduktan sonra, daha doğrusu okurken romanlar yazmaya başlıyor ve 3 tane roman dosyası veriyor iletişim yayınlarına. Yayın evleri ilk olarak bir yazar hakkında hani bilgi sahibi olmadığı için biraz bekletiyorlar. Ve o sırada İhsan Oktay Anar Kuzey Irak'ta harekata gidiyor. O süreçte iletişim yayınları yazarımızın kitabını okuyor ve verdiği 3 romanı da bastırmak istiyor. Bunlardan birincisi Puslu Kıtalar Atlası ki Puslu Kıtalar Atlası benim gerçekten çok sevdiğim kitaplardan bir tanesi. YouTube'da sesli kitap şeklinde paylaştım kendim okuyarak. Eyüp Belediyesi'nin kitap okuma yarışmasında listede olan kitaplardan bir tanesiydi ve en çok dinlenen videolarımdan bir tanesi oldu. İkincisi Kitabı Hiyel. Bu da basılıyor. Yalnız üçüncü kitabı, Tamu kitabını İhsan Oktay Anar geri çekiyor. Basılmasını istemiyor. Muhtemelen çok yeterli görmüyor kendisini o sırada diye düşünüyorum. Suskunlar kitabı yazarımızın 5. romanı. İlk olarak dediğim gibi Puslu Kıtalar Atlası ve Kitabı Hiyel basılıyor. 1995 ve 96 yıllarında. 97'de Efrasiyab'ın hikayeleri basılıyor. 2005'te Amat kitabı basılıyor. 2007'de de bizim kitabımız Suskunlar kitabı basılıyor. Ve daha sonra biraz ara vererek 2012'de 7. gün, 2014'te de Galis Kahraman kitapları basılıyor. İhsan Oktay Anar Ege Üniversitesi'nde asistanlıktan yardımcı doçentliğe kadar yükseliyor ve yardımcı doçentlik yaparken emeklilik istiyor. Şimdi kitaba biraz artık yavaştan giriş yapmak istiyorum. Kitabımız postmodernist bir kitap ve aynı zamanda büyülü gerçekçiliğin olduğu bir kitap. Kitapta çok fazla üst kurmaca yok ama tarihi arka fon alarak hani olaylar yazılmış, gerçek olmak zorunda değil. 17. yüzyıl dönemlerinde yazılan bir kitap. Sultan Ahmet döneminde yazılan bir kitap.
Kitapta belirli karakterlerimiz var ve burada kitapların göndermeleri var. Aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. İhsan Oktay Yanar kitapları yazarken çok uzun bir araştırma sürecine giriyor. Mesela öğrendiğim bilgilerden bir tanesi şu. Kitapları yazmak için çok uzun bir dönem araştırma yapıyor dediğimde Suskunlar kitabını yazmak için musiki ile ilgili 3 yıl araştırma yapıyor ve kitaplarını genellikle 3 aylık bir yaz tatili döneminde yazıyor. Bu kitabı da aynı şekilde yapmış. Kitapta Kalın Musa ile başlıyor. Daha doğrusu ilk başlangıç kısımlarında. Kalın Musa çok cimri bir karakter. Müzisyen ve oğlu Veysel var. Şimdi burada göndermeleriyle birlikte bahsetmek istiyorum aslında. Kalın Musa, Hazreti Musa'ya gönderme yapan bir karakter. Oğlu Veysel, isim anlamı güçsüz ve gariban anlamında. Aynı zamanda burada Veysel Karani'ye de biraz gönderme yapıldığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Veysel'in iki tane oğlu var. İkiz. Davut ve Eflatun. Davut Hazreti Davut'a gönderme yapıyor diye söyleniyor. Davut güçlü bir karakter. O da müzisyen. Kanun çalıyor. Ve Neva adında bir kıza aşık oluyor. Neva da aslında bir makam ismidir aynı zamanda. Eflatun da İslam felsefesinde aslında Platon'a gönderme yapar. Eflatun da biraz daha böyle duygusal, kendi iç aleminde yaşayan bir karakter. Ve Eflatun kitapta bir ses duyuyor. Bu sesin peşine düşüyor. Ne ses olduğunu anlamıyor. Ve evden Galata Mevlevi Hanesi'ne kadar süren bir yolculuğa çıkıyor bu sesin kaynağını bulmak için. Bu yolculuk da aslında 7 büyük günahtan geçiş yolculuğu olarak söyleniyor. Daha sonra Galata Mevlevi Hanesi'ne ulaştığı zaman oradaki pire buraya gelmek istiyorum diyor. Oradaki ney sesini duyup onu kabul edip baştan biliyorsunuz bir çile doldurma dönemine alıyorlar. Ve belirli bir süre sonra buradaki pirimiz onu yanına alıyor ve eline bir ney veriyor. Diyor ki bu çok hani iyi bir ney değil, sen bundan ses çıkaramazsın. Kadınların kullandığı bir ney diyor. Ve Eflatun neyi eline alır almaz en zor makamları bile çok güzel bir şekilde çalıyor. Ve pirimiz burada çok şaşırıyor. Eflatun bunları çalarken dilsizleşiyor. Yani kitaptaki Suskunlar ismini göndermede biraz buradan geliyor diye düşünüyorum. Bu süreçte tabii bu ilk kitabın ortaya çıkış sahneleri, yani yegah, kitap 3 bölümden oluşuyor. Yegah bölümü, hazırlık bölümü. Daha sonra dügah bölümü. Burada birleşik makamlar var. Hani bir durak perdesi veriliyor. Olayların asıl giriş kısmı başlıyor. Burada Batın Efendi var ve Batın'ın oğlu Zahir var. Kitapta Zahir'in geleceği söyleniyor. Aslında Zahir de burada Hazreti İsa'nın sahneye çıkışını, kıyametin yaklaşmasını sembolize eden bir karakter.
Yine buradaki karakterlerin göndermesinde, yani Zahir'in göndermesinde Zahir ilk geldiğinde hamamda yıkanıyor. Burada bir vaftiz edilme sembolizasyonu var. Ve daha sonra da yani Zahir garip bir karakter olduğu için insanların dikkatini çekiyor. Hatta şehirde yürüyüş yaparken, daha doğrusu bir yerden bir yere giderken insanlar peşine takılmaya başlıyor. Baştan ne yapmaya çalıştığını anlamaya çalışıyorlar. Sonra anlayamayanlar dalga geçmeye başlıyor. Böyle enteresan bir bölüm. Tağut karakteri var. Tağut karakteri de aslında şeytana gönderme yapıyor burada. Hatta Tağut Cüce Efendi, yani musikiyi yasaklamaya çalışan imam görünümünde bir karakter. Burada Tağut da aslında ölümsüzlüğü, nasıl diyeyim, ölümsüzlüğü vaat ediyor. Ve kitapta cinayetler işlenmeye başlanıyor. 7 kişinin öldürüleceği söyleniyor. Kahinler burada işin içine giriyor. Kahinler de çok enteresan bir şekilde bir yıldızın kaydını görüyorlar. Farklı şehirlerde aynı zamanlarda hemen hemen bu yıldızın kaydığını gözlemlerken kör oluyorlar. Ve tek bir kahin kalıyor. O gece uyuyakalmış. Bütün kahinler o uyuyakalan kahinin evinde toplanıp olayı çözmeye çalışıyorlar. İşte bu yıldızın konumu neydi diye tartışıyorlar. Kahin tek gözünü kapatarak bu yıldızı anlamaya çalışıyor. Neyi ima ettiğini, neyin göstergesi olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Çok enteresan bir şekilde. Ve olaylar bundan sonra gelişmeye başlıyor. Çok fazla da spoiler vermek istemiyorum aslında ama kitapta Galata Mevlevi Hanesi ve Galata Mevlevi Hanesi'nde Suskunlar Mezarlığı, kitabın adındaki suskunlara biraz gönderme olabilir. Hamuşanlar Mezarlığı da çok geçen bir nokta. Dediğim gibi çok fazla göndermeler var. Kitapla ilgili çok daha fazla şey söyleyebilirim ama çok fazla spoiler da vermek istemiyorum. Sonuç olarak kitap çok derinlikli, okurken araştırma yapılması gereken, aynı zamanda eski arkaik kelimelerin kullanıldığı, Osmanlıca tabirler olsun, eski kelimeler olsun çok fazla kullanıldığı ve müzikle ilgili, musikiyle ilgili çok fazla terimlerin geçtiği bir kitap. Bununla ilgili hatta ben okurken bir sözlük oluşturdum. Paylaşabilirsem onu da burada paylaşmak istiyorum. Ama okuyan insanların gerçekten bunu iyi ki okumuşum diyebileceği ve okumaktan pişman olmayacağı bir kitap olduğunu düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.